Mete Han zaten doğuştan askeri yeteneğe sahip bir toplumu, yani Türkleri bir araya getirerek devletleştiren büyük hükümdar. Mete Han'ın ideali çocukluktan beri belliydi. Türkleri birleştirerek tüm cihana hükmetmek. Şunu üzülerek belirtmeliyim ki Mete Han hakkında Türk kaynaklar bilgi vermemektedir. Günümüze kadar aktarıla gelen bilgilerin hepsi Çin kaynaklıdır. Hien Yun yani Hun Türkleri milattan önce bin yedi yüz yetmişli yıllardan itibaren Çin'in kuzeyinde dağınık kabileler şeklinde yaşamaktaydılar. Babası Teoman kendi yaşadığı bölgedeki kabilelere liderlik yapıyordu. Aynı zamanda Teoman zaman geçtikçe güçlenerek bölgedeki diğer Türk kabilelerini de kendine bağladı. Sonuç olarak milattan önce iki yüz yirmi yılında Büyük Hun Devleti kuruldu. Bunun akabinde milattan önce iki yüz otuz dört yılında Teoman'ın büyük oğlu Mete dünyaya geldi. Daha çocukluğunda Çin'i almanın hayallerini kuran Mete tahta geçmek için adeta sabırsızlanıyordu. Ama burada ortaya bir sorun çıkacaktı. Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu olan Teoman, oğlu Mete Han yerine üvey annesinin etkisiyle Mete Han'ın üvey kardeşi olan diğer oğlunu tahta çıkarmak istedi. Törelerine göre Türk hatundan olan has bir Türk'ün tahta geçmesi gerekiyordu. Mete Han'ın üvey annesi Çinliydi ve Çinli kadından olan çocuk tahta geçemezdi. Bu sebeple üvey annesi Mete Han'ın babasını doldurdu ve Mete'yi komşu kavim olan Yüeçilere rehin olarak gönderdi. Babası ardından Yüeçilere savaş ilan ederek Mete'yi öldürtmek istedi. Mete, babası Teoman'ın Yüeçilerin topraklarına girmeden Yüeçilerin elinden kaçtı. Babası bu kadar zorlukları atlatmasının ardından hakkını vermek için emrine on bin çadırlık bir birlik verdi. Sonunda da Mete öz babasını, üvey annesini ve kardeşlerini öldürüp Kağan oldu. Mete, Kağan olmasının ardından ilk olarak orduya el attı. Savaş zamanı gelen, savaş sonrasında giden milli istediğimiz askeri yapı yerine her daim devletin korumasında ve emir komuta zinciri sağlam olan bir yapı kurdu. Bu yapı sayesinde Moğolların içinde ve Çin'de bulunan Türkleri de bir araya getirerek çok güçlü bir imparatorluk kurdu. İmparatorluk olma yolunda kayda değer çok başarı kazandı. Bunlardan biri milattan önce iki yüzlü yıllarda tüm Çin'i vergi altına almasıdır. Aslına bakacak olursak o dönemlerde Çin ile barış hakimdi. Lakin Çinliler geçilmesine imkan olmadığını düşündükleri Çin Seddi'ne güvenerek tekrar Mete Han'a baş kaldırdılar. Mete Han da onlara gereken dersi verdi. Geçilmesi imkansız denilen Çin Seddi'ni geçerek tüm Çin'i vergiye bağlamış oldu. Dikkatinizi bir noktaya çekmek isterim. Sefer düzenlediği tüm toprakları devletine katan Mete Han sizce neden Çin'i topraklarına katmadı? Hemen cevabı söyleyeyim. Çinliler kendi adetleri ve yaşam biçimleri yüzünden uyuşuk bir yapıya sahiptiler. Eğer o zamanın dünyasının üçte ikisinin Çinlilerin oluşturduğunu da işin içine katacak olursak ortaya şu çıkıyor. Zorluklar ile bir araya getirilmiş Hun devleti yani Türklerin asimile olma tehlikesi.
Evet, işte bu yüzden Mete Han, Çin'in yağma edilmesine müsaade vermemiştir. Şimdi gelelim Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşunun Mete Han'ın tahta geçtiği milattan önce iki yüz dokuz yılında olmasına. Aslına bakacak olursak Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi bin üç yüz altmış üç yılı olarak kabul edilmekteydi. Nihal Atsız bin dokuz yüz altmış üç ve bin dokuz yüz yetmiş üçte Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihinin Mete'nin tahta geçtiği milattan önce iki yüz dokuz olması gerektiğini yazmıştır. Atsız'ın görüşlerini benimseyen Yılmaz Öztuna da bin dokuz yüz altmış sekizde Cemal Tural'a Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihinin milattan önce iki yüz dokuz olması teklifini yaptı. Sonraları Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi milattan önce iki yüz dokuz olarak değiştirildi. Ayrıca Türk Töresi adı verilen yazısız kanunlar da Mete Han'ın zamanında ortaya çıkmıştır. Bunu da ek bilgi olarak verelim. Şimdi gelelim Mete Han ile Oğuz Kağan'ın ilişkisine. Aslında Mete Han ile Oğuz Kağan'ın ilişkisi diye bir şey yok. Yanlış duymadınız. Neden yok hemen söyleyeyim. Çünkü Mete Han ve Oğuz Kağan aynı kişilerdir. Bunun kanıtı ise Oğuz Kağan döneminde geçen olayların tümünün Mete Han devrinde geçmesidir. Hatta bazı tarihçiler bu olayı biraz daha fantastikleştirerek Mete Han'ın ünlü istihbaratındaki ismini Oğuz Kağan olarak aktarırlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mete Han videomuz bu kadardı. Siz de hangi hükümdarın veya hangi olayın yapılmasını istiyorsanız yorumlar sekmesinde bunu bildirmeyi unutmayın. Ve bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.